Türk milletini kalkındıracak olan tek siyasi hareket Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Ülkücüler de. Efendim, ben de ülkücüyüm. Ülkücülük kimsenin tekelinde değil ama ben ana vatanlıyım. Ana vatandayım. Efendim, ben de ülkücüyüm. Ülkücülük kimsenin tekelinde değil, doğru yolcuyum ben, doğru yolda. Efendim, ben de ülkücüyüm. Ülkücülük kimsenin tekelinde değil, Büyük Birlik Partisiyim ben. Ben de ülkücüyüm efendim, Refah Partisi. Halt etmişsiniz hepiniz. Ülkücü Milliyetçi Hareket Partisi'nde olur. Milliyetçi Hareket Partisi'nde bulunmayan ülkücü değildir. Gittiği yerin damgasını yer. Oradaki genel başkanın görüşüne göre yaşar, oradaki genel başkanın görüşüne göre hareket eder. Onun ülkücülüğü kalmamıştır. Bunu böyle bilmeliyiz. Büyük Birlik Partisi bir ihanet hareketidir. Ülkücü davayı arkadan hançerleyen bir ihanet hareketidir. Parti büyük bir siyasi manevra, zor bir manevra yaparak, Refah Partisi ile seçim işbirliği yaparak 19 milletvekili getiriyor parlamentoya. Bunu 20 yapmaya, grup kurmaya uğraşırken Özal'ın fitnesiyle, oradan aldıkları milyarlarla bizi arkadan hançerliyorlar. Çıkıyorlar, ayrı parti kuruyorlar. Efendim, neymiş? Biz Müslüman değilmişiz. Bizim Müslümanlığımız para etmiyormuş. Terbiyesizlere bak. Nankör terbiyesiz. Türkiye 1960'lardan sonra Sovyetlerin kışkırttığı büyük tehlikelerle karşılaştı. Sovyetler Türkiye'yi komünist yaparak o yoldan ele geçirmek için bir plan hazırladılar. Bu planı bugün emekli Sovyet generalleri yazdıkları kitapta açıklıyorlar, anlatıyorlar.
Sovyetlerin hedefi dünyayı ele geçirmekti diyorlar. Bunu aşama aşama yapmayı planlamışlar. 1960'tan sonra bu aşamanın birinci kademesi Türkiye'yi ele geçirmekti. Bu maksatla Türkiye'de komünist ve bölücülüğü esas alan bir terör teşkilatı kurdular. Fakat bunların karşısına Milliyetçi Hareket Partisi ve ülkücü gençler olarak Türkeş'in organize ettiği teşkilat dikildi ve Türkiye'yi Sovyetlerin ele geçirmesine meydan vermediler diyor. Yazıyor, kitabına yazmış. Bugün kitap yayınlanmış. Ömer Akçı'ya sordum. Ömer Akçı'yı şimdi Konfederasyon Başkanlığı'na getirdiğim arkadaşımız tanıyorsunuz. Kitabı o okudu. Kitap onda. Sovyet generali yazıyor. İşte biz bunun için ülkücülüğü kurduk. Ülkücülüğü ben kurdum. Ülkücülük davasının kitabını ben yazdım. Kitabı da nedir onun? 900 cilttir. Komünistler o zaman üniversitelerde yuvalanmışlardı. O sıralarda üniversitelerin özelliği çok sert. Üniversiteye polis giremezdi. Jandarma giremezdi. Savcı giremezdi.